Sormuş. Kabala ilminde ruhların reenkarnasyona tekrar tekrar yeni formlara vücut bulunduğuna inanılmakta. Bu kabalist olan kişi içindeki geçerli örneğin Baal HaSulam gibi. Ruh reenkarnasyon konusuna değineceğiz. Tamam, daha değinmedik değil mi o konuya? Yapmadık değil mi reenkarnasyon? Yaptık mı? Yapmadık. Hatırlamıyor musunuz? Yapmadık peki. Tamam. Yapmamışız. Okey. Tamam. Yaparız, reenkarnasyona değiniriz. Biraz ruhla ilgilenelim. O konulara geliriz. Doğru. Reenkarnasyon çünkü bireysel değil öyle. Tamam, diyelim ki Allah gecinden versin, öldüm diyelim ki, <laughs> tamam mı? Ondan sonra bir sonraki hayatımda mutlu olarak yine ben gelmiyorum. Niye? Çünkü kişi değil yaratılış. Yaratılış bir bütün varlık. Ve hepimiz parçalarıyız. Dolayısıyla evrim geçiren şey o bütünlüğün kendisi. O yüzden hepimizin oradaki yeri, fonksiyonu vesaire farklılıkları, koşulları bireysel olarak değil ama bütünsel bir değişim. Reenkarnasyon aynı zamanda maneviyatta her safha değişimine denir. Çünkü her basamakta kişi tümüyle yepyeni bir varlık oluyor. O yüzden maneviyatın her basamağında da reenkarnasyon var. Çünkü bir üst basamağa geldiğin zaman bir alt basamakların hepsi tümüyle değişiyor. Yani anlayışın, algılayışın vesaire her şey değişiyor. Bu dünyada büyüyen çocuklarda da değiştiği gibi. O kadar keskin hissetmiyor çocuklar büyüdükçe realitenin değiştiğini. Ama maneviyatta an be an değişim tüm detaylarıyla, sanki tüm detayları birden değişiyormuş gibi.